Arkadaşlar. Bugün Minecraft oynuyoruz.
Ü, ev, ev, ben geldim. Test deneme yapıyorum.
Buradan atlasam ne olur?
Oha. Arkadaşlar bu modu ben kurdum. kurdum.
Aa! E biz botuz.
Sana bir mekanizma göstereceğim. Gel. Bir dakika orada değil. Aha.
Aa, bu, bu nasıl Minecraft?
Bak. Bu en son ben denediğimde bozulmuş sanki ya. Yapılmış mı? Oo. Ama spawn point aldım.
Checkpoint. E burada bir bot yok.
Ben buraya köpek koydum, öldü. İsmi mavi. O ne lan?
Allah. Bu, bunun adı ne?
Hırsız.
Herhalde. Hırsız, evet. Çocuk kafadan attı, doğru.
Balon yapımcısı olduğu için olabilir mi? Bir denese en son bozulmuştu.
Aa.
Ha, hala bozuk.
Dur ben yaparım size. Hop hop. Burayı kır, bu böyle değil. Kazmamız yok mu ya?
Ben galiba bu oyun arkadaşlar ben eskiden yapmıştım.
Lan.
Bir yıl geçti.
Oha, kazma varmış.
Evet ben koydum.
Demir. Modu sen yaptın değil mi?
Hı hı.
Şimdi ne olduğunu anlayacağız. Aa, ba.
Orospu çocuğu. Heh.
Ha.
Burayı kapat şimdi bence ya.
Bence de.
Bok götürür. Niye koyuyorsun?
Aa, tamam çalışıyor.
Buraya kapı koy bence.
Kapım yok. Tamam şimdi ne yapacağım ya?
Arkadaşlar ben bu kaç gündür buranın bakımını yapmıyorum. O yüzden bu karla bu kadar şey birazdan yapacağız. Arkadaşlar.
Karnım çok kötü ağrıyor. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geliriz. Neden kısa video attım?
Bu.
Çok kötü ağrıyor karnım. Bay bay.